Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Beni destekleyen herkesten Allah razı olsun diliyorum arkadaşlar. Emeğime gerçekten saygı duyuyorsunuz. Emeğime karşılık veriyorsunuz. Bu da beni çok mutlu ediyor dostlarım benim. Sayenizde ben de buradayım. Siz yoksanız ben de yokum arkadaşlar. Bu kahveyi de biraz önce içtim. Kapattım. İzleyene özel, dinleyene özel ve görene özel olacak arkadaşlar. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Fincanınıza da bakacağım, tabağınıza da bakacağım. Kanalıma abone olup zil bildirimlerinin tümünü işaretleyerek arkadaşlar aileme katılmış olursunuz. Hep beraber de güzel fallar bakmış oluruz. Dileğinizi tutun, açıyorum güzel insanlar. Evet. Fincanınızın içi dostlarım. Şöyle göstereyim, siz de görün, bakın. Şöyle bakın. Göstereyim, bakın. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra beğeni butonuna basarsanız hep beraber büyümüş oluruz gerçekten. Beğenmelerinize ihtiyacım var. Emeklerimin karşılığını almama ihtiyacım var gerçekten. Gerçekten mutlu olmanızı çok istiyorum. Bakalım. Arkadaşlar sizi çekiştiren bir bayan var. Aileden biri bu. Yani sürekli böyle sizi çekiştiriyor. Tutmuş böyle yakanızdan sürekli çekiştiriyor. Oraya gidelim, buraya gidelim, şunu yapalım. Yani aileniz olmasına rağmen biraz boğmuş, bunaltmış, sıkmış sizi arkadaşlar. Yani diyorsunuz ben ne yapacağım, ne edeceğim. Hani bir şey desem küsecek, kırılacak, üzülecek. Ablanız, kız kardeşiniz, anneniz olur. Ama tutmuş böyle sürekli çekiştiriyor. Sanki sizin işiniz gücünüz yok. Hani boşmuş, işiniz yokmuş gibi davranıyor yani, öyle söyleyeyim size. Ama kalbini kırmadan çözeceksiniz yine bu işlemi. Arkadaşlar o kadar büyük bir baykuş var ki yani suratını büzmüş. Sizin evde gözü var. Baykuş. Bakın göstereceğim. Bakın burada görüyor musunuz? Büyük bir baykuş var arkadaşlar. Yani sizin evinizin çatısının üstüne konmuş büyük bir baykuş var. Bu baykuş nereye gittiğinizi, ne yaptığınızı, eve ne aldınız, kimle konuştunuz. Yani böyle bir fesat bir insan. Karşı komşunuzdan akrabanız olabilir. Aynı binada ya da karşılıklı oturuyorsunuzdur. Ama bayağı sizi çekemiyor evi. Oo arkadaşlar ne göstereceğim size. Bakın bu bayan, bu erkek, erkek bayanın elini öpüyor, görüyor musunuz? Eğilmiş. Yani ya evlenme teklifi var ya ayrıldınız. Barışarak böyle elinizi öpecek. Ama çok güzel bir başlangıç var yani, onu diyebilirim size. Elini tutmuş eğilmiş böyle elinizi öpüyor arkadaşlar. Bakın bir daha göstereyim tam burada. Yani bayanlar erkekler hiç üzülmeyin. Bu aşk kaldığı yerden devam edecek. Hem de patlamalı bir şekilde devam edecek. Bunu ciddi yönlere doğru bile taşıyabilirsiniz dostlarım. Çok güzel çıkmış ama umarım hayırlısı olur sizin için.
Arkadaşlar ayağa kalkmış bir yılanınız var. Bu yılanın içindeki harfleri söyleyeceğim size. Boynunuza dolanmaya çalışıyor bu yılan. Hasan'ın H'si, Manisa'nın M'si, Yozgat'ın Y'si, Ankara'nın A'sı. Bu kişilerde sizi gerçekten kıskanan bir yılan var. Bu da bir bayan. Böyle kara kuru, zayıf bir bayan yani öyle söyleyeyim size. Çok kıskanıyor ve fesatlık yapıyor size arkadaşlar. Bu bayandan uzak durun. Çevrenizde dolanan kişi bu. Belki de sağ kolunuz dediğim insan yani öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Burada bir bakın bir erkek var. Yanakları böyle al olmuş. Utangaç. O kadar aşırı derecede utangaç ki. Yani size gelince utanıyor, kıpkırmızı oluyor böyle kekeliyor, eli ayağı titriyor. Çünkü neden? Sizden hoşlanan kişi bu arkadaşlar. Bunu bayan izleyicilerime sesleniyorum, bayan dinleyicilerime sesleniyorum. Sizden hoşlanan kişi bayağı böyle utangaç bir profil, bir erkek var. Ya var şu an ya da yeni tanışacaksınız. Ama gerçekten de böyle çok nasıl diyeyim böyle palabıyığı da var hatta bakın. Gözleri küçük, minyon tipli. Çok tatlı böyle utangaç bir erkekle aşk başlayabilir dostlarım. Onu net söyleyeyim size. 3 tane yıldız, 1, 2, 3. 3 tane yıldız üst üste çıkmış arkadaşlar. Yani sizin 3 tane yıldızınız var. Bunlar üst üste çıkmışlar ve gitgide çoğalacaklar. 3'ten fazla da olacaklar. Yani sizin yıldızınız düşmüş evet ama hep düşecek diye bir şey yok. Zaman zaman böyle yükselecek. Yıldızınız bayağı böyle bir yükseliyor. O yüzden kafaya takıp üzmeyin kendinizi. Yıldızınız çok güzel bir şekilde yükselecek arkadaşlar. Burada bir bayan bir erkek ayaküstü özel bir mesele konuşacaklar. Yani ayaküstü. Yolda karşılaşacaklar. Böyle özel bir mesele konuşacaklar. Ayaküstünde olacak hem de bu. Bayağı böyle nasıl diyeyim böyle birbirine karşı biraz sert konuşacaklar ama olayı çözecekler, uzlaşacaklar. Buna iki insan anlaşamıyor ama yolda konuşup oturduktan sonra anlaşacaklar. 3 tane topuklu ayakkabınız var. Yani 3 tane sağlam bir iş teslim ediyorsunuz. Yani 3 tane işiniz gerçekleşiyor. İşiniz oluyor arkadaşlar. 3 tane artık ne dilediyseniz, ne yapmak istediyseniz, ne dilerseniz dileyin. 3 tane, bakın 3 tane dileyin. O üçü olacak güzel dostlarım yani öyle söyleyeyim size. Bir konuda siz bir yere başvurdunuz mu ya da bir sıraya girdiniz mi arkadaşlar? Yani sıraya girmişsiniz ya da bir yere başvuru yapmışsınız. Oradan size dönüş olacak yani sıra size çok yakındır gelmesi.
Tertemiz bir bayrağınız var arkadaşlar. Bayrağı dikiyorsunuz. Ben yaptım, ben ettim, ben kazandım diyorsunuz. Çok güzel bir şekilde bayrağınızı dikeceksiniz arkadaşlar. Umarım hayırlısı olsun. Çok güzel bir bayrak çıkmış. Bembeyaz, tertemiz böyle. Burada bir bayan var. Tepside birine yemek götürüyor. Karşı komşu, aynı binadan, iş yerinden bilmiyorum ama ona yardımcı bulun, yardım etmek için. Tepside sürekli yemek götürüyor, taşıyor, götürüyor, taşıyor, götürüyor. Ama gerçekten de çok güzel sevap işliyor. Gerçekten bu bayanı takdir ettim yani. 3 tane ok işaretiniz var. 3 tanesi ok gösterilecek. Yani 3 tanesi ok gösteriliyor. Bunlardan birini seçerseniz çok güzel olacak arkadaşlar. 3 tane size güzel teklif var. Yolun başına çıkmışsınız dostlarım. Aşağı doğru yürüyorsunuz böyle. Yani yolun başına çıkmışsınız, aşağı doğru ine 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 istediğiniz yere, hedefe ulaşacaksınız. Bu da okul, eğitim, kariyer alanında ulaşıyorsunuz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Ani bitişler olmuş ya da ani bitişler olacak. Hiç üzülmeyin. Hiç böyle ağlamayın. Gerçekten sızlamayın arkadaşlar. Umudunuz var çünkü. Öyle güzel bir umut kazanacaksınız ki o ani bitişi tınlamayacaksınız bile. Ya diyeceksiniz ben hayatımı çok güzel bir şekilde tamamlayacağım. O tamamlayacağım kişi de gelecek bana diyorsunuz ve gelecekte hayatınızda tamamlayacağınız kişi geliyor. Yarısı sizsiniz. O yarısı geliyor arkadaşlar. Hem de şöyle söyleyeyim, yeni yılın ortalarında o tamamlayacağınız insan geliyor. Sizi buluyor. Çok güzel kalpten buluyor hem de. İçine kapanmış burada bir ağlayan var. Gizli bir kadın. Onu söyleyeyim. Elini açmış böyle yukarı doğru bakıyor. Yani göğe doğru bakıyor. Sürekli ağlıyor. Gizli gizli ağlıyor. İçine kapanmış bir derdi, bir tasası var ama ailesine, arkadaşlarına kimseye söyleyemiyor. Böyle derdini açamıyor. Yani bu kadının hali ne olacak? Eğer kimseye derdini açamazsa bu düzelemez ki. Nasıl birinden destek alacak? Bir an önce bu kişinin destek alması ve birine söylemesi lazım o sıkıntıyı. O derdi birine anlatması lazım. Yoksa olmaz böyle. İlişkisi olan, sevgilisi olanlara sesleniyorum. Bir tane kadın sizi çok kıskanıyor ya gerçekten. Yani bu sizin arkadaşınız galiba. Onun sevgilisi hayatı olmadığı için, biriyle anlaşamadığı için sürekli agresif bir insan bu zaten. O yüzden sizin ilişkinizi kıskanıyor. Çok özelinizi anlatmayın buna. Gerçekten öyle bir nazar, öyle bir nazar değer ki arkadaşlar. Yani her an ayrılabilirsiniz o derece yani. Çok özelinizi anlatmayın. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, bu aralar bir gerginlik var üzerinizde. Yani bir gergin dönemdesiniz. Ama bunu atlatacaksınız. Şu an herkes gerginlik içinde. Bu virüsten dolayı, ekonomik durumdan dolayı. Ama böyle kalacak diye bir şey yok. Bunu atlatacağız. Hep beraber atlatacağız. Hiç merak etmeyin. Herkes böyle güneşe doğru bakacak. Bulutlar gidecek, güneşe doğru bakacak dostlarım. 3 tane köpek var. Bunlar sıraya girmişler. Çok tatlılar ama. Yani 3 tane dost kazanıyorsunuz dostlarım. Yeni bir dost hem de. Kötüleri çıkarıp yeni dostlara artık bir öncelik vermek istiyorsunuz. Bir de bunları tanıyalım diye yani. 3 tane çok güzel yeni bir dostunuz çıkmış dostlarım. Burada küçük bir kuzu çıkmış. Koyun kuzusu. Bu kuzu böyle size doğru bakıyor. Yani size ağzınıza bakan biri var. Kuzu gibi sizi dinliyor. Çünkü sizi neden dinliyor söyleyeyim. Sizi çok seviyor. Çok değer veriyor. Sizi kaybetmek istemeyen biri bu. Bu da karşı cinsten biri. Sizi o kadar çok, o kadar çok seviyor. Kaybetmek istemiyor. Ne derseniz bakıyor. Ağzınızdan çıkacak tek bir kelimeye bile evet diyor. Yani o derece kaybetmek istemiyor. Siz de ona göre, siz de onu kaybetmek istemiyor. Böyle insan bulmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Bulduğumu da bırakmamak gerekiyor. Sonra öyle bir taşa saplanırız ki geçmiş ararız bu sefer. Yani öyle söyleyeyim. Bazen ondan sevdiğin adamdan daha iyisini arayan tipler de var. Bu çok yanlış. Öyle bir taşa ayağın takılır ki tepe taklak olursun. O yüzden kıymetini bileceksiniz insanların gerçekten yani. Ocak ayının ikinci haftasından sonra arkadaşlar size bir sürpriz var. Bakalım ne sürprizi yani. Ocak ayının ikinci haftasından sonra size çok güzel bir sürpriz geliyor arkadaşlar artık. Belki de şöyle söyleyeyim, doğum gününüz vardır, yıl dönümünüz, tanışmanız ya da bir şey kazandınız ya da bir işe girdiniz, onun kutlamasını yapacaksınız. Ama çok güzel çıkmış gerçekten. Size arkadaşlar yanlış yapan insanlara öyle bir laflarla, sözlerle vuracaksınız ki onlara bir de ağızlarını açıp size laf bile demeyecekler. Çok güzel bir şekilde lafı yapıştıracaksınız yani. Susmuşsunuz, susmuşsunuz ama insan da bir yere kadar yani boğazına kadar düğümleniyor. Bir yerde patlıyor yani, bu kadar da bir insanın üzerine gelinmez. Siz de patlıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, geçmişte sizi aldatan oldu mu? Para aldatması olur, aşk aldatması olur, hainlik yapmıştır. Bu kişi şu anda öyle pis, öyle pis çekecek ki yani siz çok şok olacaksınız. Bu insanın çektiğini görünce, pislendiğini görünce şok olacaksınız. Evet, hak etmiş, hak ettiği yeri bulmuş. Benim içim rahatladı yani diyeceksiniz. Ve içinize çok çok güzel rahatlayacak dostlarım. Hiç merak etmeyin. Yapan çekiyor. O 23 rakam var arkadaşlar.
23 yılında evlilik var. Galiba bu sizin olabilir. Şu an ilişkiniz yoktur ya da vardır. Nişanlık, tanışma dönemi oluyor. Bakıyorum bir yıl, iki yıl geçmiş. Hazırlık. Evlenmek de bir masraf arkadaşlar. Kolay değil yani evlilikteki bütün eşyaları, bütün ayarları yapmak çok pahalıya mal oluyor. Anca insan toparlıyor kendini. Yani bile tanışsam bile bir iki yılı buluyor gerçekten. 2023 yılında bir evlilik gözüküyor bakalım. O 23 yılını söyledim yani ne zaman evleneceğiniz tabii ki Allah bilir ama burada çıkan öngörülerimi ve çıkanları söylüyorum size dostlarım. Öyle söyleyeyim size. O arkadaşlar mandala elinize almışsınız. Bir şeyi böyle asıyorsunuz. Askıya takıyorsunuz. Diyorsunuz artık onunla işim yok. Onu durduracağım. Bunu askıya takacağım diyorsunuz. Yani mandal alıp böyle askıya ipe takıyorsunuz bir şeyi. Yani bir şeyi böyle biraz bekleteceksiniz. Ama bekletmeniz böyle daha da iyi olacak. Gerçekten böyle daha da böyle nasıl diyeyim rahatlayacaksınız bir yönden. İyi ki onu durdurmuşum yeneceksiniz. Yoksa bu hızla gidersen ooo ben neler neler olur diyeceksiniz. Yani durduruyorsunuz. Burada namaz kılan bir bayan var. Bu siz de olursunuz. Ablanız, anneniz de olur arkadaşlar. O kadar güzel dualar ediyorlar ki Allah dualarını kabul etsin. İki tane dilekleri var. İki tane bu sizin dileğiniz olabilir. Bu dileğiniz gerçekleşecek arkadaşlar. Ve burada yatan bir hasta adam var. Babanız, dedeniz, abiniz olabilir. Umarım şifayı bulur. Ama bir hafta sonra güzel bir haber gelebilir ondan dostlarım. Öyle söyleyeyim size. 4 ve 7 rakamı çıkmış. 47 yaşında burada bir bayan var. Sizi hiç sevmiyor ailenizi. Ya baba ya anne tarafından çok kıskanç. 47 yaşında. Burada şaha kalkmış arkadaşlar at var. Atın karşısında da bir adam var. Erkek izleyicilerin bir isteğiniz, bir muradınız, bir dileğiniz var. Bu isteğiniz, muradınız, dileğiniz gerçekleşecek erkek izleyicilerim. Şaha kalkmış atınız yola çıkmış. Size doğru geliyor erkekler. Size sanki böyle sınırsız bir teklif gelecek yani ne bilmiyorum ama yani bu şey sınırsız. İstediğin kadar kullan, istediğin kadar git, istediğin kadar yap diye sınırsız bir teklif geliyor size arkadaşlar. Tabii ki bu herkese gelmez. İyi değerlendirin derim. Kardeşinize bir sürpriziniz var. Bakalım ne olacak? Kardeşinize güzel bir sürpriz çıkmış burada arkadaşlar. T harfi bir adam var burada. Sizi düşünüyor hala. T harfi bir adamı tanıyor musunuz? Bu T harfi adam hala sizi düşünüyor. Bayağı geçmişten biri de olabilir bu. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Arkadaşlar dileği istiyor olanlar dileğiniz hayırlısıysa oluyor. Ama şu an daha vakti var. Olacak olmayacak demiyorum ama hayırlı bir şekilde olacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bakın bu da tabağınız.
Evet, bakalım tabakta neler çıkacak güzel dostlarım. Oo, bir sürü üzerinize nazar var. O kadar çok göze geliyorsunuz ki ruhen, fiziken başarınızı kıskanıyorlar, güzelliğinizi, evliliğinizi, aile hayatınızı, iş hayatınızı çok kıskanan böyle bir yuvarlak bir çember oluşmuş bunlar. Size bayağı böyle bir kıskanıyorlar arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Ağacın üstüne konmuş iki tane güvercin var, sizi takip ediyor. Ne kadar güzel yani, bu herkesi böyle takip etmez bu güvercinler. Ağacın üstüne güvercin konup da sizi böyle dikizlemez. Böyle bir fırsat kaçırmayın size çünkü işle alakalı güzel bir fırsat gelecek arkadaşlar. Bunu iyi değerlendirin derim dostlarım. 5 kişi uzun bir yolculuk yapacaksınız. Var mı öyle gideceğiniz bir yer, düşündüğünüz bir yer? 5 kişi uzun bir yolculuk yapıyorsunuz arkadaşlar. Ailecek olabilir, işçi olabilir ama gidiyorsunuz. Kariyerle ilgili bir hedefiniz var. Bir dileğiniz, bir isteğiniz var ama kabul etmeyen birileri var aileden. Yok sen şunu olma, ben bunu olma, buraya gitme. Yani şöyle kariyer çok önemli bir şey arkadaşlar. Kariyer ayağınıza sağlam bastığınız sürece her şey çok güzel olur yani. Elinize, kolunuza altın bileğinizi takın, bileziğinizi takın. Her şeyi rahatlıkla borca harca her şeye girebilirsiniz. Önemli olan iş ve sağlık. Gerisi teferruat, boş işler yani. Uzaklardan bir yere yatırım yapmayı düşünüyor musunuz? Bir ev, arsa ya da bir dükkan almayı. Aynı bulunduğunuz ilden değil de farklı bir ilden alacağım ben diyorsunuz. Farklı ilden yatırım yapmayı ya da daha uygun oralar diyorsunuz. Öyle bir yatırımınız olacak. Umarım hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Mutlu olmanızı gerçekten çok isterim. Herkes mutlu olsun. Burada sinsi bir kedi var biliyor musunuz? Üçüncü şahıs bu. Bu sinsi kedi yani sizin aranızı bozmaya çalışıyor. İlişkisi olanlar, bakın bu şahıslara dikkat edin. Zaten hep bu üçüncü kişilerden dolayı. Evlilikler bitiyor, aşklar bitiyor. Bunlara taviz vermeyin dostlarım. Burada bir kara kedi çıkmış. Bayağı hem de kara kedi yani. Bir konuda hata yapmışsınız ama böyle çekiniyorsunuz. Acaba özür dileyeceğim ama bana kızar mı diye. Dileyin, kızarsa kızsın. Sizden çıkmış. En azından arkadaşlar içiniz rahat olur. Gerçekten içiniz rahat olur yani. Dileyeceksiniz, gidin dileyin yani. O, cuk diye başınıza bir şey konacak arkadaşlar. Yani cuk diye başınıza çok özel bir şey konuyor. Yani güzel bir konuyla karşılaşacaksınız siz. Çok özel ve güzel bir konuyla karşı karşıya geleceksiniz.
İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Ani bir şekilde hayatınıza biri giriyor. Yani kafanıza düşünceleriniz netleşiyor. Hayatınız netleşiyor. Yani her şey böyle daha böyle güllük gülistan olacak sizin için. Diyeceksiniz benim hayatımda bu eksikmiş. Yani bu oldu yani. Eksikleri tamamlayacağınız bir sene olacak. 2021 yılı. Öyle söyleyeyim size. Kendinizi çok güzel bir şekilde yeniliyorsunuz 2 ay sonra. Yani 2 ay sonra herkes çok farklı olabilir. Her şey çok farklı olabilir. Dediğim gibi eksiklerinizi tamamlıyorsunuz ama 2 ay sonra daha bir farklı bir tamamlama olacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Dörtlü vakitlerde size bir dönüş var. Yani aklınızdaki kişi 4 vakitte dönüyor. 4 gün, 4 hafta, bu 4 ay bile olabilir. Aklınızdaki geliyor ve size dönüş sağlıyor arkadaşlar. Birine çok prim veriyorsunuz. Yani o kadar çok prim vermişsiniz ki siz prim verdiğinizi biliyor zaten. Aa ne de olsa beni seviyor. Beni kabul ediyor. Gideyim geleyim, gideyim geleyim. Yani rahat tipi oluşmuş, rahatlık oluşmuş onda, rahatlık batmış. O yüzden kimseye prim vermeyin arkadaşlar. Gerçekten prim kimseye vermeyin. 35 yaşlarında bir bayan var, sizi çok düşünüyor, seviyor. Kim acaba bu 35 yaşlarında bir bayan sizi çok seviyor, çok değer veriyor. Şöyle söyleyeyim, sizi biri tanıyormuş geçmişten beri. Ama karşılaşınca ki ben seni tanımıyorum. Yani böyle bir kafa gitmiş mi artık? Hafızasını mı yitirmiş? Mümkün değil belki de. Ya da yalan kandırıyor ama ben seni tanımıyorum diyecek. O ayağa yatacak yani. Bırakın tanımasın, sallayın gitsin. Çubuklu yıldızınız var dostlarım. Yani bu çubuklu yıldız çok güzel çıkmış ama. Yani çubuklu yıldız yani böyle başınıza konuyor. Çok güzel bir çubuklu yıldız çıkmış. Biri size yaptıklarından dolayı hedefine ulaşamıyor. Size kötülük yaptığı için o hedefine ulaşamadığı için de bir bardak soğuk su içecek böyle. Yani içecek o soğuk suyu. Size yaptıklarından dolayı çekecek yani, öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptığım videoyu izledikten sonra arkadaşlar beğenmenizi de bırakın arkadaşlar, aileme, kanalıma katılmış olursunuz dostlarım. Beni de desteklemiş olursunuz. Yani emeğimin karşılığını beğenerek görmek isterim arkadaşlar. Videomu beğenerek. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, olur mu? Hoşça kalın.